Bu rakamlar Sağlık Bakanlığı'nın test yaptığı insanlarla ilgili rakamlar. Yani otuz dokuz bin vakadan bahsediyoruz.
Doğru. bin dört yüz yirmi dokuz kişiyle. Tabii.
Bugüne kadar da e, yanılmıyorsam e, yedi yüz on üç bin mi toplam test sayısı?
yedi yüz on üç bin dört yüz dokuz test sayısı yapıldı bugüne kadar.
Evet, test. Şimdi bakın seksen iki seksen üç milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz. seksen üç milyonluk nüfusun e, yedi yüz on üç binine test yapmışız. O halde konuştuğumuz büyüklüğün farkında olalım. Yani henüz seksende birine bile yapmış değiliz.
Hı hı.
Yüzde biri civarında bir test yaptık. Yani bahsettiğimiz rakam bu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu yüzde biri değerlendiriyoruz.
Değerlendirelim.
Bu yüzde birin içerisinde e, otuz dokuz bin dünkü rakamlara bakıyoruz. otuz dokuz binin dört bin altı yüz on bir tane pozitif vaka var. Peki bu ne demek? otuz dokuz bin yeni test değil bu. Bu bir hastaya yapılmış, diyelim negatif çıkmış, sonra bir daha yapılmış.
Hı hı.
Veya bir hastaya yapılmış, pozitif çıkmış, bir daha yapılmış, sonra bir daha yapılmış.
Hı hı.
Ee, aynı kişilere yapılan testler, sağlık çalışanlarına yapılan testler de bunların içerisinde. Yani bunu şöyle düşünmeyelim. Aa, Türkiye'de işte kırk bin yeni insana test yapılmış. Hayır, bu rakam böyle değil. Bu yeni yapılan test sayısı değil. Eskilerin ve tekrarlananlar da bunun içerisinde.
İçerisine dahil.
Bunların kaç olduğunu bilmek bize önemli bilgi verir ama bu bilgi açıklanmıyor.
Hı hı. Hı. Ama hocam yani sonuçta yani yine hani sıralama diye bir şey yok. E, belirti gösteren, müracaat eden e, gerçekten eğer bir şüphe varsa mutlaka herkese zaten bu test yapılıyor, öyle değil mi?
E, herkese yapılırsa tabii bu rakam e, otuz dokuz bin olmaz. O zaman çok daha yüksek olur.
Evet, ama yükselmeye de devam ediyor hocam, değil mi? Test sayılarımız.
Şimdi evet, orada bir tespitte bulunalım.
Buyurun.
Test sayıları yükseldi, yükseldi, yükseldi. Şu anda bir plato yapıyor.
Evet.
Ve dün bir bilim kurulu üyesi, dün veya evvelsi gün ee, sanıyorum Ateş Kara Hoca'ydı. Dedi ki e, şeyler bundan sonra testi artırmayacağız dedi. Bu tabii çok e, talihsiz bir açıklama. Bu çok yanlış bir şey. Çünkü bir taraftan siyasilerden önlemlerin bayramdan sonra Haziran ayında gevşetebileceğine yönelik mesajlar gelirken test sayısının artırılmayacak olması hayati bir hata olur.